Hocam çok yakın birkaç soru var. Eşi olan tahammülsüzlükten nasıl kurtulunabilir? Eşi çok huysuz olan kadın sabretmekte zorlanıyorsa ve bir evlilik tek taraflı sürdürmeye çalışıyorsa ne tavsiye edersiniz?
Yani burada da yapılabilecek bir şey yok. Biraz mümkün mertebe o imtihanları yönetme, o imtihanların altında ezilmeme adına bir şeyler yapmak gerekiyor. Sürekli imtihanı gözümüzde büyütürsek altında kalırız. Ama hayat devam ediyor ve biz sadece evliliğimizle, hanemizle sorumlu değiliz. Bir sürü başka sorumluluklarımız var. Mesela bazen hedef şaşırtma gibi işte böyle kendimizin hedeflerini güncelleme ve başka hedeflerle kendimizi meşgul etme içinde bulunduğumuz o imtihanı bize hafifletebilir. Evde bir huzursuzluğumuz var, ben kendimi ilme vermişim mesela. Evde bir huzursuzluk var, ben el işleriyle falan filan uğraşıyorum. İşte Müslümanlara hayır adına bir şeyler yapmaya gayret ediyorum. Bunlar ne yapıyor? Üzerimizdeki o yükü biraz olsun hafifletiyor. Ne olursa olsun bir hayat yaşıyoruz. Acısıyla, tatlısıyla, imtihanıyla, nimetiyle, külfetiyle, sıkıntısıyla bu hayatı tamamlayacağız. Biz buna bir kere inanmışız başta, yani başka türlü bir yolumuz yok. O zaman bunu tamamlayabilecek şartları zorlamamız gerekiyor. Baktık ki nefes bitti, artık mecal kalmadı. İşte orada yapılması gerekeni Rabbimiz söylüyor. Rabbimizin en sevmediği helaldir talak, boşanma. Ama orada da yaparken iyice konuşmak, istişare etmek, tarafların bu noktadaki şeylerini iyice dinlemek gerekiyor. Acele edilmeyip istişare ile bu noktada bazı adımların atılması en doğru olandır. Allah imtihanı böyle olanlara yardım etsin inşallah.
Amin. Amin.